Sizlerle birlikte G T A beş mobil olabilecek, belki de altın mobil olabilecek mobil oyunu göstereceğim. Mad Out bilmem ne bilmem ne. Böyle bir sistem varmış. Böyle bir oyun. Login. Hadi geçelim. Oyunun şeyleri böyle. Single, online de oynayabiliyorsunuz. Ben direkt tek başıma oynadım ve size oyunu göstereceğim. Böyle işte. Bir şeyler. Mad Out Big City Online. Görüntülemem çok fazla. Abone de olursanız çok sevinirim. Tofaş Şahin'imizi seçelim. Eğer bu seri beğenilirse online da çekeceğim. Çatışmalı oldu. Şimdi gidelim. Telefon donuyor. Güzel bir oyun. İndirmeye başlıyoruz. Tofaş Şahin'imizle geziyoruz. Geri gitme yok arabalarda. Yoksa bunda da mı yok bilmiyorum. Polis. Oyunu ben grafiklerinden de seviyorum. Güzel bir oyun. G T A beş ve G T A altının mobil olabilecek bir oyun bu. Lütfen iki abone atın. Evet. Gidiyoruz. G T A beş ve G T A altının mobil oyunu olabilecek bir oyun yani. Grafikleri iyi. Mobil oyun da böyle olur ancak. Daha iyi Guns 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 Gitar. Bir de bir tane oyun vardı. Onu da çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ve şu kısıtlı mod nasıl kaldırılıyor? Söylesinize ya. Söyleyemiyorsunuz ki. Neyse. beş ayda Minecraft videom dokuz görüntüleme almış. Güzel. Gidiyoruz işte rastgele. Polis.
Abi kanal yirmi abone ulaşılırsa yeni kanal açacağım. Ya da elli aynen. elli abone ulaştığımızda yeni hesaptan yeni şey yapacağım. Oradan da yardıralım. Yeni hesabımdan. Şu an bundayım. Evet. Çekimde miyiz? Çekimdeyiz. üç dakika olmuş. Güzel. Şöyle bir arabalar var. Araba niye aldın lan? Kendi arabanız. İlla ki çalmanıza gerek yok. Bir şey oldu, reklamlar girdi. Ben hemen geçeceğim. İşim yok benim böyle reklamlarla. Oyun oynamaya odaklanıyorum ben. Size güzelce sunabilirim. Bu sabah ya üf. üç video gelecek. İşte G T A beş ve G T A altının mobil oyunu olabilecek. Mad Out iki mi? Nerede? En başta mı? Nerede ya bu oyun? Mad Out iki Big City Online G T A beş ve G T A altının mobil oyunu olabilecek bir oyun. Rakipleri varsa kapışsın derim. Bay bay. Bay bay. Bay bay.